Arkadaşlar bugün sizlerle yine Mobile Legends'te video çekiyorum. Ama neyle çekiyorum? Kiminle çekiyorum? Kiminle çekiyorum? Çünkü gördüm Kimi bedava. Çünkü bende kostüm yoktu. Ben sandık açarken epik kostümü geldi. Bir de çekeyim dedim. Bir de kanlanmış yani güçlenmiş. Dedim bir orman dene. Zaten takımda hemen al dedi. Ben de aldım. Başlıyorum. Lan? Ha bir şey diyeyim mi? Neyse abi. Oğlum çok kötü oldu ya. Selena mı aldı? Aynen Selena aldı. Kötü oldu. Hakikaten kötü oldu ya. Kötü başlangıç. Değil mi? Aa, karşı takımda da kim var? Bakalım.
Harikayım.
Kim nerede lan? Aşağıda mı? Aa, benim silahlı olan. Sonsuz var ya. Güzel. Bakalım oynarız. Büyük olarak bu boyutu diyorum. İnşallah arkama
Arkadaşın katledildi. Düşman kayıp.
aynen evet kargo aynen.
Tüm dünyayı kendi başıma
Ha bu bakları alalım. Mavimizden de birazcık daha dikkatli olalım. Oo Selena. Selena işi biliyor. Selena.
Katledildi.
Selena. Oo Selena. Ay ay. Selena. Selena.
Yay! Takım arkadaşın katledildi.
Ay yani. Güzel oynuyor. Güzel oynuyor ha. Şimdi güzel oynuyor. Neyse başlayalım. Zaten takım güzel. Vallahi Cyclops bayağı iyi. Savaşçımızı da güveniyorum ya. Bana takıma güvenilmese Fanny alır. Fanny alır. Sevinirim dedim. Maç bize. Gidip yapamaz. Kimi zaten seviyorum. Oynadığım için. Güzel. Arkadaşlar bir de böyle videoların gelmesini istiyorsa 5 like geliyor yeterli. 5 like atarsanız zaten bir bölüm gelecek ama yorumlarınızda hangi çarı oynuyor? Lancelot mu öyle çarları önerirseniz ilk yorumu sabitleyip o çarı oynayacağım. Sizden haber vereyim.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Minecraft videosu gelecek arkadaşlar. Gelsin gelsin dediler. Yarın veya öbür gün gelecek. Merak etmeyin. İçiniz rahat olsun. İçiniz rahat olsun. Yarın arkadaşlar bu arada Minecraft'ta arkadaş buldum. 3 kişi. Onu oynamak için. Bir de size Mobile Legends'te başka kişilerle oynayayım mı? Tek ben mi sesleneyim yoksa arkadaşlarımla beraber mi? Neyse.
Harikayım.
Tamam.
Şöyle. Şöyle. Ormancılar hiç şans atmadı. O da O ormancılara X-Bone.
Düşman kana doymuyor.
Abi dur dur dur.
Harika oyun. Arkadaşın katledildi.
Sen dur.
Katledildi.
Kimi? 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 Diyorum da. Dur. Gel burada. Şunu alırsın. Şunu aldım.
Saldır. Ulti hazır değil.
Tamam, bunu aldım çıktım. Uy. Geri çekil. Geri çekil.
Geri çekil. Hazır değil. Katledildi.
Geri çekil. Kaplumbağayı aldılar mı? Kaplumbağayı almışlar ya. Ya kimin ilk başlarda 2-3 tane girdikten sonra hasar veriyor.
Toplam 5.
İlklerde şöyle. İlklerde kimi 2-3 tane çıktıktan sonra kimi başlıyor. Alalım seni. Alalım. Şöyle yardım edelim. Şöyle. Ya 2-3 için çıktıktan sonra başlıyor. Yani Char'ın böyle oynamasına gerek yok ama oynar mı oynar. Hasarı iyi ama işte ilk başta ormanda çok hasar yok mesela. Ama yine de var. Ben normalde parlayan alsam girerdim. Selena Melena olduğu için bir de Odette Modet. Hele ki yavaşlatsın diye. Aldım. Sadece gireceğim. Aslında şuna giriyordum. Can çalmaya giriyordum da. Almayayım dedim ya. Ormanız ya. Şöyle yükselteyim. Şöyle yükselteyim. Şu ortayı bir deneyeyim. Ortayı bir deneyeyim. Tamam, bittim. Nanay. Yavaşlatmayı aldık. Üst koridorda oynar mıyız? Oynar mıyız? Sayıklar.
Düşman katledildi.
Şöyle. Şunu alalım.
Takımın bir kule yıktı. Bir düşmanı katletti.
Aldık. Çok iyi. Çok güzel bir leş. Yormadı. Bu arada hasar yiyormuş ya.
Kana susamış.
Şaka maka bu ben hiç oynamıyorsa hasar yiyor.
Harika oyun.
Söyleyeceğim mi? Ya birazcık terbiyesiz video çekiyoruz ya. Birazcık terbiyeli olun lütfen ya.
Katledildi.
Ne alır mı? Alamam. Şöyle koyalım. Dur şöyle bir tane atayım geri çekeyim.
Düşman 2'de 2 attı.
Bunu alayım. Redini alırsam aşırı güzel olur.
Yok, alamayacağım. Alamayacağım yani.
İmparatorluğun taze havasını içime çekiyorum.
Çalsaydım var ya, tam şortluktu. Bakalım Kimi?
Ezip geçti.
Kiminin goldu iyi ama benden kötü mü? Aynen kötü. Selena. Yani Selena güzel oynuyor. Hakkını verirsek yani bayağı iyi oynuyor. Şu anda lig, efsanevi ligindeyim de. En iyi gördüğüm şey olabilir. Selena olabilir. Şey. Ay. Hop. Hop. Senin ben de var ya.
2'de 2.
Gel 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 gel. Gel. Gagura hayır. Gagura. Hasar vuruyor. Hasar vuruyor.
Harika. Geri çekil.
Geri çekil. Lord'a gel. Lord'a gel. Lord'a gel.
Takım arkadaşın katledildi. Seri katil. Düşman 2'de 2 attı.
Ben iyiyim. Selena, Selena, Selena. Selena, Selena. Toplan, toplan, toplan. Lord'a. Şu sen tek başına uzaklaştırıyorsun. Şunu alalım. Alayım, ben çok güzel oynayacağım. Aa, pik varmış lan. Unuttum ha. Bir oyun çıkartırız ya.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Uy, Selena. Sen orada. Ay, çok güzel. Ay, oynadı, oynadı, oynadı. Oynadı. Korudum kanka. Geri çekil.
Düşman katledildi. Rakipsiz. 2'de 2.
Ay. Çok çok iyi oynadı da. Selena orada kaçmasaydı oynardı. Arkadaşlar birazcık acemiyim. Yani ilk videolarım olduğu için birazcık acemiyim. Şu ormanı bir dönelim. Hasarımız başladı. Hasarı yavaş yavaş gidiyorum. Şu bir ormana döneyim. Ormana döneyim. Ne alabiliriz? Gagura bakarız. Kim önümüze çıkarsa. Hayır. Alt. Asa da girdi. Hiç olay. Maç bizde. Hiç sıfır ölüm. 6. Bu arada kim çok mutlu ya. Yeni fark ettim. Şöyle yavaşlatmayı yani mesela canınız az. Orman alıp direkt canını şurada. Şurada biliyorum. Burada.
Vurdum. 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 Çok güzel. Efsanevi mi?
Düşman katledildi.
Hayır, hayır. Aa, çok inceden öldük. Çok inceden. Alev ateşi olmasaydı ölmezdik de. Neyse, can sağlığı olsun.
Efsanevi.
Bu arada başlamamız lazım. Kim ne vuruyor? Ben de başlamam lazım efsane efsane. Yoksa videoda rezil olacak. Yo, diyecekler ki senin kostümüne yazık oğlum. Arkadaşlar bu arada oyun sonu ne olduğunu söyleyeyim. Galiba bir iki saat bilmiyorum ya. Yarın veya öbür gün gelir. Ya da yarın kursta video atarım. Hoca izin verirse tabii. Gizli gizli. Bekleme süre ilerlesi.
Harika oyun.
Dik bu arada yanlış yapıyor. Dig'in bakayım itemlerine.
Kullanıma hazır. Savaş büyüsü hazır. Harika oyun.
Dik normalde büyü girince böyle kenara atıyor. Ve bütün silahını koyar. Adam bir gelir. Çat diye ölür. Şöyle şöyle. Şöyle benim şeyim. Oh. Oh. Aldık. Tamam. Ay, can gitti. Kimi var mı? Kimi alır? Ay. Ay, oraya atacaktık. Sizi bir alalım. Sizi bir alalım. Pisten alalım. İkile çalalım. Güzel. Ormanı da çalalım.
Ulti hazır değil.
Orman da aldık. Aslında akıllı alsa yerine büyü nüfusu yerine aklımda bir büyü var. İtem var. Onu alacağım. Neyse ben onlara şöyle çıkartayım. Uy. Güzel. Gelin buraya, gel buraya. Gel buraya, gel buraya. Gel buraya. Helal helal. Bayağı da. Aa, onun şey satıyor. Neyse, iyi gidiyoruz. Aa, keşke 12 daha alsaydınız ya. 12'de niye almıyorsunuz ya? Ölsene oğlum. Ölmek için daha genç değilsiniz. Aa bak. Aa. Şeylerini bulacağım ya. Burada. Alın. Alın. Yedi alın. Yedi alın. Yedi alabilir miyim?
Ulti hazır değil.
Yedi alabilir miyim?
Katledildi.
Ay. Geri çekil. Geri çekil.
Geri çekil.
Bir düşmanı katlettin.
Uf. Bu ne hasar ne? O hasar ne ya?
Takımın bir 2'de 2.
Oy. 3'te 3 gelir mi? Gelmez. Ultim olsa belki. Yok. Hasarı yemiyorum. Uy, yemiyorum. Tamam. Al, al şunu. Oyun bizde. Öldük. Tamam. Geri çekil.
Kana susamış.
Gel gel gel. Gel gel gel.
2'de 2.
2'de 2 uçuyoruz. Arkadaşlar yardım istiyorum. Burada büyük bir aksiyon var. Duramıyorum. İlacım evdedir. Ama siz böyle basit oynarsanız benim tadım çıkmaz ya.
2'de 2.
Kaç çıkmaz.
Arkadaşın katledildi.
Bende mi? Evet. Dur dur. İş atalım bitirelim. Arkadaşlar mükemmel bir oyun. Mükemmel bir davranış. Videoyu burada bitiriyorum. Aslında iki bölüm yapabilirim ama eğer isterseniz yorumlara. Arkadaşlar o zaman ben burada videoyu bitiriyorum. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir de yorumlara hangi karakterle oynayacağımı ve iki el olsun mu bunları yazarsanız unuturum. 5 like de bunun devamı gelecektir. Görüşürüz. Bye. Bye.